Bu gemi, baskın, bunu es geçmek istemiyorum. Müthiş bir gövde gösterisi oldu bu aynı zamanda İran için.
Evet.
Ve
İsrail fena halde çuvalladı. Bakın bu olay İsrail de gördü. İsrail böyle durmadan kapı kolu yapıyordu ya. İran'a saldıracağız. İran şimdi vuracağız. Çarşamba günü vuracağız. Çarşamba hava bulutluydu. Perşembe erteledik. İki aydır böyle diyor ya. Hadi vursun bakalım.
evet, devrim muhafızları e, konser verdi efendim.
Ha.
Bando takımı e, konser verdi.
Ya bu da enteresan. Dinleyelim, görelim onları.
Arkadaşlar rica edeyim lütfen o görüntüleri ayarlayabilirlerse e, içeriye de ses vermesini ilk bir iki dakikasını dinlemek isteriz. Sonrasında üzerinde konuşmak isteriz. E, devrim muhafızları bando takımı efendim. E, sanki bekliyorlarmış hazırda.
Evet.
E, gemi
Hayır, bekliyorlar değil. Olay şu. Yani İranlılar bunun coşkusunu gösteriyorlar dünyaya.
evet.
İranlılar bağıra bağıra diyorlar ki biz yaptık.
İki günde iki günde ama şu var yani şu da ilginç. İki günde e, gemiye çık, gemide hatta bir buçuk gün, bir günde.
Ya gemi şu anda Bender Abbas şeyinde, İran'ın Bender Abbas limanında ya.
Evet, evet, evet.
Fars Körfezi'nden içeriye girdi. Yani İranlılar saniye sabretmediler. Anında aldılar, getirdiler. Şu anda Körfez'de mızıkalarını da çalıyorlar. Bandoyu da getirdiler. Bir de dün enteresandır. Dün İran'da büyük bir gündü Rıza Bey. Dün İran'da İran'dan on üç Aban dedikleri dört Kasım yıl dönümüydü.
Amerika Büyükelçiliği'nin basıldığı
Nedir? Amerika Büyükelçiliği'nin casusluk yuvası olan Amerika Büyükelçiliği'nin İranlı öğrenciler tarafından basılıp oradaki İran ve bölge ülkeleri, bunlardan biri de biziz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aleyhine Amerika'nın planladığı, programladığı gizli oyunlar, bütün kumpaslar, bütün e, komplolar o elçilikte belgeler ele geçti.
ortaya çıktı. Evet, onu da o da ayrı bir başlık, onu da konuşacağız.
Onun da yıl dönümü tabii. O yıl dönümünde oldu bunlar.
Evet, görüntü hazırmış efendim. Görüntüyü izleyelim, devam edelim.
Evet, görelim.
Ee, sesli bir şekilde rica edelim lütfen.
هستی رویایی من، عشق اهورایی من، ساحل دریایی من، توی لیلای من، دستای تو دستای من، حلقه زدن دور وطن، اسم تو فریاد می‌زنن، توی دنیای من. ایران، غزل باران، نفس طوفان، توی تو یگانه وطن ایران، جاودان ایران، قهرمان ایران، خونه بهشتی من، ای عشق یگانه، مرز بیکرانه، آغوش تو داره عطر دلبرانه، ای عشق یگانه، مرز بیکرانه، آغوش تو داره عطر دلبرانه.
ضربان قلبای ما با تو می‌زنه، هیجان از دلهای ما. دل نمی‌کنه، دستامون پر می‌گیره، با فرشته ها پرچم رو بالا بردیم تا خود خدا. ضربان قلبای ما با تو می‌زنه، هیجان از دلهای ما. دل نمی‌کنه، دستامون پر می‌گیره، با فرشته ها پرچم رو بالا بردیم تا خود خدا. ایران غزل باران، نفس طوفان، تویی تو یگان وطن ایران، جاودان ایران، قهرمان ایران، خونه بهشتی من ای عشق یگانه، مرز بیکرانه، آغوش تو داره عطر دلبرانه. ای عشق یگانه، مرز بیکرانه، آغوش تو داره عطر دلبرانه. ای عشق یگانه، مرز بیکرانه، آغوش تو داره عطر دلبرانه. ای عشق یگانه، مرز بیکرانه، آغوش تو داره عطر دلبرانه.
Evet, klibi izledik. Biraz isterseniz ne söylemek istiyorlar?
Tabii klipte enteresan. Klipte e, özetle diyorlar ki bizim kalbimizsin, aşkımızsın, gurur duyuyoruz. El seninle el ele verdiğimizde neler yapacağımızı gördük. E, nereye diyor, kime diyor? O birliklere söylüyor bunu. Yani dün Umman Denizi'nde dünyanın en büyük emperyalisti olan NATO'nun NATO'nun elebaşı olan Amerika Birleşik Devletleri'nin suratına yumrukları yapıştırıp onun çaldığı, Amerika'nın çaldığı binlerce tonluk petrolü Amerika'nın gırtlağından çekip çıkarıp gemisiyle birlikte İran'ın limanına, Bender Abbas limanına götüren İran Devrim Muhafızları, Deniz Kuvvetleri özel vurucu timine söylüyor bunu.